Değerli izleyicilerimiz, Ulubey'de İnay Köyü'ndeki yolculuğumuz devam ediyor. Burası tam bir tarihi köy desek yeridir. Attığınız her adımla bir tarihle karşılaşıyorsunuz. Ama bir taraftan da modern hayat devam ediyor. Arkamda gördüğünüz gibi kazlar da bulmuşlar suyu, bahar temizliği yapıyorlar. Bakar mısınız? Şimdi Murat ekranlara getiriyor. Bahar temizliği yapıyorlar. Kendilerini ve birbirlerini temizliyorlar. Evet değerli izleyicilerimiz, İnay Köyü'nde tarihi bir köprünün üstündeyiz. Bu köprüde yaklaşık 500 yıllık bir köprü. Kim bilir bu köprünün üstünden kimler geldi geçti. Evet, gördüğünüz gibi köyde tarihi bir ceviz ağacı var. Salkım salkım ceviz veriyor. Hemen yamacında da eskiden insanlar bu gördüğünüz taşın içinde buğdaylarını, arpalarını öğütüyorlardı. Tarihi bir taş. Bu taşta yaklaşık edindiğimiz bilgiye göre bir 150 yıllık orijinal taş. Evet, tarihi İnay Köyü'ndeki yolculuğumuz devam ediyor. 1500 yılında yapılan Uşak'ın en eski tarihi camisi. Şöyle önünden doğru yürüdüm. Şimdi de kameraman arkadaşım Murat size Uşak'ın en eski camisi, tarihi camisini ekranlara getiriyor. Evet değerli izleyicilerimiz, kazlar temizliklerini yaptılar. Gölgede geldiler, şimdi serinliyorlar. Onlar akıllı da ben akıllı değil miyim? İnsanoğlu bu dünyada kısa soluklu. Şimdi tarihi bir çeşme geliyor. Tam 7 oluklu. Ne demişler? Uşak'ın ilçeleri içerisinde bir tanedir Eşme. Ekranlara geliyor 7 oluklu çeşme. Ulubey'deyiz. Eşme'yi de anmış olduk. Ne yapıyoruz efendim? Sıcak, sıcak, sıcak. Serinlememiz lazım. Ferahlamamız lazım. Suya ayağımızı sokuyoruz. Aha da şöyle yamacına oturuyoruz kardeşim. Ne yapıyoruz? 7 oluklu çeşme, etrafında 7 tane oluk var. 7'si de akıyor. Rabbim diyoruz bizi susuz bırakma. Elimizi yüzümüzü yıkayacağız. Tarihi 7 oluklu çeşmede suyumuzu içeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Şimdi suyun da tadına bakıyorum. Oh! Ya Rabbi şükür. Yapandan, yaptırandan, akıl edenden, koruyandan Allah razı olsun, razı olsun, razı olsun. Yüzümüzü de yıkayalım. Ayaklarımızı da serinletelim. Yolumuza devam edelim efendim.
Evet değerli dostlarımız, Uşak'a adım adım gezdim. Ne bir lodos ne de bir poyraz inanın esmedi. Soğuk sulardan içtim, bir türlü beni kesmedi. En sonunda ben de çözümü aha da böyle buldum değerli dostlar. Kendimi anca böyle serinletiyorum. Burada eğer gelip 7 tur gelip giderseniz gün boyu suyun etkisinden kaynaklanan hiç sıcaklamıyorsunuz değerli dostlar. 7 tur atacağım. Ferah bir şekilde yolculuğuma devam edeceğim efendim. Gerçekten mükemmel bir su. 7 oluklu çeşmeden akıyor. İnsanlar buraya gelip ayaklarını suya sokup serinliyorlar efendim. İnay köyüne sırf bu sudan içmek, serinlemek için gelseniz değer diyorum efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.